Arkadaşlar, köyde her gününüz bir macera, her gününüz bir adrenalin. Şimdi biz bugün abim ziyarete geldi. Abimle birlikte aldık köpekleri. Üçtepe'ye gittik. Köylülerin deyimiyle Üçtepe'ye. İki tane köpek. Burada da hacı ağamın bir on, on beş kadar davarı var. Yalnız bir tanesi, bir keçisi tele takılmış, ayağı biraz sakatmış. Biz tabi bilmiyoruz. Birden bizim köpekler tüm hayvanları bir oynadılar önce. Sonra o zavallı keçiyi yakalamışlar ve yemeye çalışıyorlardı. Yakaladık. Köpekleri hemen çıkardık ama zavallı hayvan o kadar korktu ki zaten ayağı sakatmış. Gördüğüm kadarıyla ölmemişti ama boynunda, kulaklarında kan vardı ve ayağı biraz sakattı. Zaten sakatmış. Ben hemen hacı ağama diğer keçileri e, şeye al, say kaç tane eksik, durum tespit yapalım bir kriz yöneticisi olarak. Tespit ettik, sadece bir tane keçi, o da yaralıymış o nedenle. Hacı ağamla birlikte şu anda keçi arıyoruz. Tüm araziyi dolandık. Bağırıyoruz bir yandan da sesimizi duysun diye ama hayvan belli ki çok korktu. Biz köpekleri aldıktan sonra abim aldı köpekleri götürdü. Hayvan bir yere kaçtı. Gri, rengi de gri, gök keçi yani buraların deyimiyle. Ama hayvan nerede bulamıyoruz. Şimdi Asiye'yi çağırdık. Asiye bu konuda daha becerikli. Geçen gün altı keçisi dağda kayboldu. Hepsini ertesi gün buldu. İnşallah bunu da bulur. Şimdi bulunca eğer hayvan iyileşmeyecekse hemen bunu keseceğiz. Ee, ama iyileşecek durumdaysa iyileştirmeye çalışacağız. Ee, inşallah buluruz. En son gördüğümde iyiydi ama can havliyle de kaçtı. Nereye kaçtı bilmiyorum. Şu anda yağmurlu bir alan. Yalnız arkadaşlar stresin ötesinde o kadar güzel bir yerdeyiz ki. Yani o yüzden aramak çok da hoşuma gidiyor. Bakın şu anda burada yağmur yağıyor ve biz keçi arıyoruz. Yani böyle bir heyecanı nerede yaşayabilirsiniz Allah'ınızı severseniz. İnşallah keçiyi buluruz.